CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda F E D üyelerinin son açıklamalarına ve Çin'deki kripto para gelişmelerine bir bakacağız. Çin'den uzun zamandır bahsetmiyorduk. Ama öncesinde Fatih, nasılsın? Her şey yolunda mı?
İyiyim, teşekkür ederim. Şef, sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. E, kripto paralarla uğraşmaya, ilgilenmeye devam ediyoruz. Şimdi e, F E D üyelerinin yaptığı açıklamaların kripto para piyasasında yakından takip edildiğini artık e, dile getirmeye bile gerek yok bence. Fatih, bu hafta gelen açıklamalar ne yöndeydi ve e, bizi nasıl etkiledi? Piyasaya nasıl bir yansıması oldu?
Tabii. Biz e, İlayda her pazar o haftanın yaşanacak önemli gelişmelerini paylaşıyoruz ve hani diyoruz ki bunlara bunlara dikkat edin. Bu hafta da e, dikkat edin dediğimiz şey e, F E D üyelerinin açıklamalarıydı. Çünkü e, çok fazla konuşma oldu ve hafta bitene kadar olacak. E, burada gelen e, açıklamalar, verilen mesajlar e, son derece önemli. E, piyasaların geleceği açısından, bu faiz indirim döngüsünün hızı vesaire açısından bize önemli sinyaller sunuyor. Bu hafta aynı zamanda Çin tarafında çok sürpriz bir hareketlilik oldu. E, ve Bitcoin fiyatı altmış üç bin dolar üzerinde bu sayede biraz daha tutunuyor. E, Çin faizleri düşürdü ve küresel anlamda gevşeme için bu son derece pozitif. Çin Merkez Bankası Başkanı yirmi dört Eylül günü e, bunu açıkladı. Bankaların zorunlu karşılık oranını elli baz puan indirdiler ve e, fiyatlardaki toparlanmayı desteklemek için temel faizleri daha da düş-, düşüreceklerini açıkladılar. yedi günlük repo faizi de e, yirmi baz puan düşürüldü. bir virgül beş seviyesine geriledi. E, mevduat ve diğer faiz oranları da bunu izler şekilde gerileyecek. E, pandemi döneminden bugüne yapılan en kayda değer teşvikleri gördük aslında biz Çin'de. Çin ekonomi yönetimi bir sorunun olduğunun farkında. Hani biz Evergrande vesaire emlak krizi, bunu çok uzun süredir konuşuyoruz. Artık burada emlak piyasasını daha fazla e, zorlamamak için bu alana odaklanan teşviklerin açıklandığı bir e, süreç yaşıyoruz. Buradaki teşvikler elbette e, dolaylı olarak kripto paralara da fayda sağlayan şeyler. Çünkü küresel anlamda likitlerin genişlemesi, paranın ucuzlaması, insanların daha fazla harcama yapması, risk piyasalarına daha fazla nakit girmesi anlamına geliyor. Çin'in açıkladığı teşvikler, yani tüm konut türlerinde peşinat gereksinimi yüzde on beşe düşürülmesinden tut, bu eldeki stokların eritilmesine kadar Çin piyasalarını biraz daha canlandırabilmek için e, birçok önemli detayı içeriyor. Bankaların yeni kredi verebilmesi için zorunlu karşılıkların düşürülmesi son derece önemli. Çünkü bu e, sonucuna baktığımızda yüz kırk iki milyar dolara kadar ek e, kredi alanı açacak. E, bu da önemli. Nitekim biz e, O T C üzerinden e, Çin tarafında kripto paralara talebin önemli ölçüde arttığını da görüyoruz. Bu da risk piyasalarındaki canlanmanın, e, canlanmaya dair Çin tarafındaki beklentinin güçlendiğini de yansıtıyor ve kripto paraların e, A B D tarafındaki talebi canlanırken Asya'dan da bunun tekrardan e, hareketlenmesi, burada tekrardan güçlü bir talep görmemiz e, artık yeni A T H yolunda ilerlerken son derece destekleyici olacaktır. E, bir de Fed tarafı var. Fed'e dönersek birçok üyenin açıklamaları oldu. Bazı üyeler temkinliydi. Birçoğu, e, birçoğu daha fazla indirimin gerekli olduğunu, işte Fed'in ikili görevinin artık istihdam tarafının daha ağır bastığını söylüyor. Fed'in ikili görevi nedir? Fed niye var? İstihdamı e, korumak, yani istihdamı korumak ve fiyat istikrarını sağlamak. Yani istihdam ve istikrar için e, Fed var. E, biz bugüne kadar fiyat istikrarıyla alakalı duruşunu görüyorduk. E, Fed'in ne yapıyordu? İşte biz enflasyonu düşürmek için e, istihdamı bir süre göz ardı edeceğiz. E, sıkı para politikasını devam ettireceğiz. Faizleri çok hızlı bir şekilde arttıracağız vesaire gibi bir süreç gördük. Ama fiyat istikrarı kadar istihdam da Fed için son derece önemli. Çünkü iki görevinden biri bu. E, bu görevini bir süredir ihmal ediyordu. Artık enflasyon yüzde iki hedefine doğru ilerlerken biz Fed üyelerinin evet artık e, diğer tarafa ağırlık vermeliyiz. İstihdam tarafını korumalıyız. E, faizleri e, bu yıl ve önümüzdeki yıl indirmeye devam etmeliyiz e, şeklinde açıklamalar yaptığını görüyoruz. E, Kredi Derecelendirme Kurumu Fitch e, Aralık ve Kasım toplantılarında yirmi beşer baz puan faiz indirimi beklediklerini açıkladı. Daha temkinli bir görüş paylaştılar. Bu gevşeme döngüsünde çok hızlı bir şekilde faizleri düşürmeyebileceğinden bahsettiler ama e, şimdi iki bin yirmi dört yılı için yirmi beş yirmi beş daha indirim yapılırsa yüz baz puanlık bir indirim yapılmış olacak ve aslında bu piyasaların bu yılın başında beklediğinden çok daha hızlı bir indirim. Yani şu aşamada baktığımızda e, küresel ekonomi açıdan e, kripto paralar, hisse senedi, risk piyasası için son derece güzel bir ortamdayız. Ve son çeyreğe de girerken artık böyle e, Avrupa Merkez Bankası'ndan, Kanada'dan, Amerika'dan, Çin'den böyle faiz indirimlerini görüyor olmamız artık üç ay sonrasına baktığımızda böyle Bitcoin'in altı haneli fiyatlara doğru e, ilerlediği bir süreçten bahsediyor bize. Fakat tabii kripto her zaman sürprizlerle dolu. Hani bir maymun çiçeği Virüsü küresel pandemiye dönüşür, bir küresel savaş çıkar, göktaşı düşer, internet gider, batar çıkar, bir şey olur. Yine her şey olabilir tabii ki ama şu anki görünüm son derece pozitif.
Çok teşekkür ediyorum. Hem e, Amerika'dan hem Avrupa'dan hem Asya'dan gelen açıklamalar riskli varlıklar dolayısıyla kripto paralar için e, oldukça olumlu gözüküyor şu anda. E, çok teşekkür ederim Fatih. Güzel bir değerlendirme yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.